Evet, arkasından e, Sevgili Arsız Ölüm diye bir roman yayınlandı. Türkiye yıkıldı. Latife Tekin'i Atıf Yılmaz dedi ki, bunun senaryosunu yazalım. Aa, yok, yeni bir özgün senaryo yazalım. Gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanmış Bir Yudum Sevgi.
Aygül.
Aygül'sünüz orada.
Evet.
Kadir İnanır'la oynuyorsunuz.
Macit Koper.
Kocanız Cuma.
Cuma. <laughs>
Hastalıklı sarsak bir adam.
Çok güzel.
Kaç çocuğunuz var? <laughs> Dört.
Dört mü altı mı? Dört, evet.
Ama ondan sonra bir...
Ondan sonra on dört oldu.
<laughs> Tam varoş hikayeleri anlatılır orada. Çok sevimlisinizdir.
Evet, çok güzel. Çok gerçekçi tabii ki. Yani o mücadele kırsal kökenli olmuş, kente gelmiş, kentin kenarında yaşamaya çalışıyorlar. Kendi değerleri geride kalmış, şehrin değerlerine adapte olmak çok zor. İki arada bir derede kalmış ve var olma savaşı içindeki insanların hikayesi. Çok hoştu, çok gerçekçidir.
Kocanız devamlı limonu bile taze limon diye satan.
O beceriksiz tamamıyla tabii, limon taze diye satılır mı?
<laughs> Ve siz bir fabrikaya girip işçi olursunuz.
Evet.
Kadir İnanır'ı tanıyıp hayatınızdaki sevgiyi ilk defa orada yakalarsınız.
Evet.
Sonra evlenirsiniz. Hatta Kadir İnanır'ın çok ilginç bir tiplemesi olan karısını canlandıran Meral Çetinkaya vardı.
Meral, evet.
Ne kadar hoştur.
Evet.
Yani filmde herkes fevkalade güzel, başarılı.
<laughs>
Aygül öyle. on dört çocuğa kadar uzandı. O filmde de Antalya'da ha, gene Hale'nin hakkı.
Evet, artık orada kalmış.
<laughs>
Evet, hatta e, Lütfü Bey de Akat'ta Gülübey'miş, Gülübey'di. Şöyle bir şey duydum, seyredince ya bize bir kadın geliyor, aynen böyle demiş.
Lütfü Bey'den bunu duymak ne büyük onur değil mi?
Çok büyük onur tabii, ne kadar iyi yansıtılmış.
Ne kadar güzel.
Nesrin'i de alırız değil mi yanımıza?
Alırız. Hele bir evlenelim.
Cemal bak hele. Günüm geçti benim. Vallahi gebe miyim ne? Beş olacak. Bir de seninki altı.
Ee,
Atıf Yılmaz'ın Bir Yudum Sevgi adlı filminde oynadım. Bu da Antalya'da en iyi e, film ve en iyi kadın oyuncu ödülü getirdi bize. Bir Yudum Sevgi de gene çok farklı bir kadın.
Köy mü, şu anda şehir mi? İşte bütün bunların karmaşasını yaşayan ve var olmak isteyen ve insan gibi yaşamak isteyen, mutlu olmak isteyen, hatta aşkla yaşamak isteyen bir kadın. Bir Yudum Sevgi Latife Tekin'in bir e, senaryosu. Gerçek hayattan alınma. Hatta ben o insanlarla tanıştım. Hayatlarını filme çektiğimiz insanlarla, karı kocayla ve çocuklarıyla tanıştım. Çünkü e, biraz o insanların nasıl davrandığını, nasıl düşündüğünü incelemek istiyordum. Onların evlerine gittim. Onlarla birlikte kadın günlerine gittim, altın günlerine gittim. Hatta bir keresinde çok iyi e, kendimi maskeledim. Çok başörtüler taktım, farklı giyindim ve söylemeyin benim kim olduğumu, ben sizle geleyim dedim. Ki şey olmasın yani, e, otantisite bozulmasın, nasıl hakikaten davranıyorlarsa ben de on, öyle, onların içinde öyle olayım istedim. Bütün bunları yaşadık ve epey bir, yani bir on gün falan böyle bir çalışmam oldu. Zaten filmin gerçek kahramanları bir sürü şey anlattılar, hayatlarında olan, biten her şeyi açıklığıyla. Aramızda onlarla çok iyi bir dostluk kuruldu. Benim için de çok kolay oldu tabii ki.